Merhaba, bugün Doblo Trekking ile ilgili en sık sorulan soruları yanıtlayacağız size. Normal Doblo ile arasındaki farklılıklar nedir? Traction Plus özelliği nedir? Bu araç 4x4 müdür? Motor seçenekleri nelerdir? Hepsine bakacağız şimdi. Tek donanım ve tek motor seçeneğine sahiptir. 1.6 120 beygir 320 Nm torka sahip dizel motor seçeneği vardır. Bu araçta 4 mevsim lastikler, koltuk ısıtma, yarı deri koltuk ve Traction Plus özelliği mevcut. Son verirken YouTube kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere bir sonraki videoda, iyi günler diliyoruz.